Kıymetli dostlarım, herkese saygı ve sevgiler. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda yeni bir ilan hakkında sizlere bilgi aktarmış olacağım. İçişleri Bakanlığı'na bağlı çağrı karşılama personeli ve diğer dallarda alım olmak üzere toplamda yüz yirmi dört kişi alınmış olacaktır. Herkese hayırlı olsun. K P S S altmış puan şartı bulunmaktadır. Bizler daha öncesinde böyle bir alımın beklediğini söylemiştik. Fakat bu kadar az bir sayın olacağını tahmin edemiyorduk arkadaşlar. Çünkü daha önceki alımda bin yedi yüz küsür alım olmuştu. Bununla sınırlı kalmayacaktır. Yeni yeni yüz on iki çağrı merkez alanları açılmış durumdadır. Her ilde neredeyse açılmış durumdadır. Ocak ayı itibariyle çok yüksek sayıları görebilir. O yüzden muhakkak diğer tüm atamadan, diğer tüm süreçten, bilgilerden, alımlardan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri aktif hale getirmeyi ihmal etmeyiniz arkadaşlar. Demiş olduğum gibi yüz yirmi dört rakamı bizleri mutlu etmedi açıkçası. Sürpriz bir zamanda bu ilanın gelmesi bizleri mutlu etti. Biz bugünlerde beklemiyorduk bu ilanı. Hani Ocak ayında bekliyorduk demiş olduğum gibi daha da yüksek bir rakam bekliyorduk. İnşallah Ocak ayında yüksek bir rakam karşımıza çıkmış olur arkadaşlar. Evet, bunların dışında ben bu linki açıklama kısmına bırakmış olacağım. Sizler direkt olarak bu sayfaya ulaşmış olacaksınız. Kariyer kapısı üzerinden görüntüleyebilmiş olacaksınız arkadaşlar. Başvuru başlangıcı yirmi dokuz on bir iki bin yirmi bir tarihinde başlayacaktır. sıfır üç on iki iki bin yirmi bir tarihinde son bulmuş olacaktır sevgili arkadaşlar. Demiş olduğum gibi sizler kariyer kapısı üzerinden başvurunuzu yapmış olacaksınız sevgili arkadaşlar. Genel şartları hakkında ilk önce bilgi vermek istiyorum sizlere. Sizlerin Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmanız gerekiyor. Kamu haklarından mahrum bulunmayacaksınız. Türk Ceza Kanunu'na uygun niteliği olacaksınız. Erkek adayların askeri ilişiği olmayacaktır ve K P S S en az altmış puana sahip olmanız gerekiyor ki başvuru yapabilirsiniz arkadaşlar. Hangi dallarda? P üç ve P doksan üç puan türleri baz alınacaktır. Yani P doksan dört orta öğretim bu ilanda yer kapmamış durumdadır arkadaşlar. Daha önceki büyük alımda bin yedi yüz yetmiş iki alımında orta öğretimler de başvuru yapabiliyordu ama sürpriz bir tarihte küçük bir alımın olması o bakımdan yine mutlu olduk. İnşallah Ocak ayında büyük alımı da görmüş olacağız. Orta öğretimler o zaman başvuru yapabilecektir arkadaşlar. Başvuruların sadece bir ile ve bir bakanlığa sizler başvuruda bulunabilirsiniz. Yani merkez teşkilatı ve taşra teşkilatı olmak üzere ikiye ayrılmış durumdadır. Sadece bir tanesine başvuru hakkınızın var olduğunu söylemek istiyorum sevgili dostlarım. Çağrı karşılama personelinde ön lisans mezunları için de ayrılmış durumdadır. Yani herhangi bir ön lisans ve ayrıca ön lisans mezunları çağrı merkezi hizmetleri bölümden mezun olan kişiler de ayrılmış durumdadır. Birazdan da aktarmış olacağım sizlere. Çağrı karşılama personeli dışında tek tek size aktaracak olursak da avukat dallarında alım olacak. Hukuk mezunu olmak gerekiyor. Arşiv uzmanı alınacak. Kütüphanecilik, arşivcilik gibi dallardan mezun olmanız gerekiyor. Bilgisayar mühendisi bölümden mezunsanız yine bilgisayar mühendisliğine başvuru yapabilirsiniz. Keza yazılım mühendisi, makine mühendisi, elektrik elektronik mühendisi, elektronik haberleşme mühendisi veya harita mühendisi, inşaat mühendisi, endüstri mühendisi lisans mezunu olarak buraya başvuru yapabilirsiniz. Bunun dışında mütercim tercüman, İngilizce dalında psikolog alımı, sosyal çalışmacı alımı, dallarından alım olmuş olacaktır. Bunların hepsi lisans mezunu olmakla beraber sizler başvuruda bulunabilirsiniz. Şimdi hepsini tek tek aktarmayacağım detayları, aktarırsam saatlerimizi almış olacaktır. Demiş olduğum gibi ben bu linki açıklama kısmına bırakmış olacağım. Oradan kaç kişi alınacak, hangi bölüm şartları mevcuttur hepsine ulaşmış olacaksınız. Ama genel itibariyle bu ilgili bölümlerden mezun olmanız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Şimdi herhangi bir ön lisans mezunun yapabileceği çağrı merkezi karşılama personelinde Amasya'ya bir kişi, Bilecik'e, Çankırı'ya, Denizli'ye, Edirne'ye, Erzurum'a iki kişi, Eskişehir'e iki kişi, Hakkari'ye beş kişi, İzmir'e üç kişi, Karaman'a bir, Kars'a bir, Kayseri'ye bir, Kırıkkale'ye iki, Kırklareli'ye bir, Mardin'e iki, Muş'a bir, Ordu, Sakarya iki, Sivas, Tekirdağ, Tokat bir, Trabzon sekiz, Uşak bir, Yozgat, Zonguldak bir olmak üzere herhangi bir ön lisans mezunları sadece bir tanesine başvurmak koşuluyla size başvuruda bulunabileceksiniz. Herhangi bir ikamet şartı yoktur. Örneğin sen Şırnak'ta yaşıyorsun, Mardin'e veya Hakkari'ye veya işte Amasya'ya başvuruda bulunabilirsin. Sorun olmaz sevgili dostum. Bunun dışında çağrı karşılama mezunu olarak sizler başvuracaksanız da Afyon, Amasya, Artvin, Aydın, Balıkesir, Bilecik, Bitlis, Çankırı, Çorum, Denizli, Edirne, Erzurum, Eskişehir, Hakkari dört, İzmir iki, Karabük, Karaman, Kars, Kastamonu, Kayseri, Kırıkkale iki, Kırklareli bir, Mardin iki, Muş, Ordu, Rize, Sakarya, Samsun, Tekirdağ, Trabzon, Uşak illerinde alım olacaktır. Trabzon'da diğerlerine göre bir tık sayının artmış olduğunu görmekteyiz arkadaşlar. Bilginizi artık nasip kısmet deyip başvuru yapacaksınız arkadaşlar. Evet, İçişleri Bakanlığı'nın yapmış olduğu ilan bu şekildeydi. K P S S altmış puan şartı bulunmaktadır. İkametgah şartı yoktur. Sadece bir tanesine başvuru hakkınızın var olduğunu özetlemek istiyorum arkadaşlar. Lütfen demiş olduğum gibi diğer tüm atamalardan, tüm süreçlerden, tüm ilanlardan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri aktif hale getirmeyi ihmal etmeyin. Her şey gönlünüzce olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.